12 saat uyumuşum arkadaşlar. Şöyle bir havaya bakalım. Bugün hava nasıl? Tabii jet lag'den kurtulmak için uyku saatinizi iyi ayarlamanız lazım. Zamanında uyumazsanız burada harbiden ertesi günü cörtlüyorsunuz. Çünkü bugün saat 4'te EA'in sunumuna gitmem lazım. Ve şu an saat 8. Yani tam güzel saatte kendimi ayarladığımı söyleyebilirim. Böyle de bir manzarası var buranın. Şöyle göstereyim bu arada. Kahvaltı için şöyle bir kart vermişler arkadaşlar. 2 gün burada olduğumuz için 25 doları geçmeyin diyorlar ama ona göre tabii vergisi de içinde. Bunu veriyorsunuz. Kahvaltınızı alıyorsunuz.
Yeah, and I mean it's hard to get educated. You know what I mean? Because you're not.
Şu anda şurada gördüğünüz gibi Immortals of Aveum. Tam olarak nasıl şey olduğunu da bilmiyorum. Değişik bir ismi var oyunun. Hani Aveum dünyanın ismi, oyun dünyasının. Böyle büyücülerin olduğu ve insanların böyle silah gibi aslında büyü kullandığı bir dünyası var. Everwar isimli bir büyük bir savaş olmuş. O savaştan sonra herkesin derdi o büyü gücünü ele geçirmek. Böyle bir fantastik bir oyun. 2 saat, 2,5 saat kadar oynadık. Yapımcılarıyla da sohbet etme şansına eriştim. Bunun detaylarını Merlin'in kazanına zaten koymuş olacağım. Oyun hakkında da detaylı bir videoyu yine Merlin'in kazanında bulabileceksiniz. Dediğim gibi burası şu anda Electronic Arts'ın arkadaşlar. Böyle çok büyük bir, nasıl diyeyim, artık üniversite kampüsünden de tabii ki çok daha büyük. Hatta görüyoruz şurada bir şu Amerikan futbolu sahası var. İşte ben çıktığım bina zaten şurada kaldı. Bu binalar veya işte şu taraftaki bütün binalar Electronic Arts logosuyla yine ne diyeyim farklı farklı birimleri. Mesela şurada 207 numaralı bir bina var. İlk olarak orada girmiştim. Orada mükemmel bir arkadaşlar Dragon Age 2 heykeli var. Böyle bayağı bir orada <laughs> takıldım heykelin yanında. Şu anda da muhtemelen resmini görüyorsunuz. Harbiden de süperdi. Yeni oyunda geliyor biliyorsunuz. Artık buradaki ekipler mi yapıyorlar? Tam olarak emin değilim ama yine Electronic Arts'ın merakla beklenen oyunlarından bir tanesi. Evet, burası da o arkadaşlar artık ne diyeyim binalar topluluğunun, ki elime de böcek kondu, onu <laughs> üfledim. Binalar topluluğunun girişi. Şimdi Electronic Arts'la ilgili bir video yapacağınız zaman genelde bu logoyu çok fazla görürüz. Tam bu açıyla hatta o fotoğrafı çok fazla görürüz. Ben genelde Kotaku'da çok görüyorum. Kotaku çok kullanıyor buradaki açıyı.
Mekana geldik.
Burası.
Dövüyorlarmış Amerika'ya gelip In-N-Out yemeyeni.
Aha, ben de konuşuyor zannediyorum.
<laughs> Şimdi ne kadar tuttu bu ikisi? 21. Değil mi? Türk lirasına vurduğumuz zaman vurmamayı tercih ediyorum. <laughs> Evet. Kurbağalı Dere abi. Kadıköy. Hiç yakıştı mı böyle burası bataklık gibi filan?
Allah. Kadıköy Kurbağalı buradan temiz.
Evet. Starbucks kafe geldik.
Gece 5.30'da da açıyorlar.
Kapalı arkadaşlar. Saat 7. Bakın çalışma saatleri. Bugün Perşembe değil mi? 6'da kapatıyorlarmış ama sabah da 5.30'da atıyorlar. Burası muhtemelen çok böyle iş yerleri falan olduğu için belki insanlar mesaiye erken başlıyorsa o yüzden böyle bir şey olmuş olabilir. Ne yazıyor göremiyorum ki. Uzağı da göremiyorum ki.
Şimdi müziğim yazıyor, history yazıyor. Başka bir şey yazmıyor.
İşte oraya bilmem ne müziğim işte.
Hiç bilmem ne müziğim yazmıyor orada. Sadece müziğim.
Vallahi mi?
Araba var, o kadar.
Ne var?
Ya araba galiba, evet araba var.
History müziğim işte ya.
At arabası var.
Tarih müziği. Evet, Golden Gate gözüktü. Burayı var ya 4-5 saatte şey yapamazsın ya.
Yok abi yapamazsın.
Bakalım neler varmış. Bak küçük göller falan da var çünkü. Hava şeyleri. Şu ağaça bayıldım yalnız bak.
Senin istediğin gibi bir ağaç. Büyüğünden.
Sizin botanik bahçeniz varsa bizde Polonezköy'ümüz var lan. Ama bak Japonis şeyi ya bak binalar değişmeye başladı.
Tabii tabii.
Burada fotoğraf çekip şey diyeceksin abi işte. Japonya'ya geldim. Nasıl bak şuradakine baksana. İstanbul Üniversitesi'nin girişi abi.
Geçebiliriz istersen.
Yo. Bence girelim bakalım şeye.
Girelim bakalım yani işte şeye.
Aynen.
Japanese havası. İyi galiba.
Allah'ım şunların güzelliğine bak.
Get a buddy, get a buddy.
Biletler Şubat-Kasım arası 14 dolar arkadaşlar. Giriş. Ama içerisi de bayağı bir Japon temasıyla süslemişler. Güzele benziyor. Bakalım neler var göreceğiz. Aa, enteresan ama şu arka taraftaki şeyler güzel. Bakalım dolaşacağız. Daha yeni girdik. Enteresan bir yere benziyor. Bayağı da labirent gibi yalnız. Sağa mı gidelim, sola mı gidelim?
Bence solda bir şey yoktur ya.
Sağa mı gidelim?
Orası geldiğimiz yere çıkmayacak mı?
Sol zaten ama sanki o tarafa doğru da şey... Gerçi şurası kapalı galiba değil mi? Şu taraf. Bak oradan da gidiyor ya millet.
Gidiyor mu?
Evet bak o tarafa doğru gidenler oldu.
Bence sağa gidelim ya. Dönüşte oraya gideriz.
Hadi gidelim ya. Aynen. Böyle burası harbiden Japon bahçesi yani bildiğin şey. Japonya'ya gitsen belki bunun gibi 50 tane yer vardır yani.
Oradan arkaya çıkış yok herhalde değil mi?
Şöyle gidelim ya hadi bakalım.
Otopark var burada. Burası sanki küçücük bir yer gibi geliyor bana ama yani
Ama şeyde haritada çok büyük gösteriyor. Bence içeri doğru bayağı bir...
abi burası bitti.
Bitti mi?
Ha, aynı yere çıkıyor.
O zaman tam bu taraftan gideceğiz gel. Bitti bu kadarmış. 14 dolar Enis. Şöyle birazcık şey vardır inşallah içeride.
Şuradan dönelim mi? Şurada bir şey varsa kaçırmayalım.
Buradan mı?
Ha.
Tamam. Bu kadar küçük olması.
Orası otopark herhalde, evet.
Ya bu kadarsa girişte kadını kazıkladığımıza sevineceğim yani. Çünkü bir yanlış bir alış malış bir şeyler oldu. Biz de anlamadık. Ama içeride kahve içme, çay içme yeri falan dediğine göre ileri doğru muhtemelen vardır.
Var var. Gördüm zaten girerken var. Yok ya, hemen şurada bir yerde.
Şurası çok tatlıymış bu arada. Mesela Texas'ta acayip var abi. Her yer sincap biliyor musun?
Çok tatlı hayvan ya.
Evet ya. Evet. Aragorn'la Arwen'in öpüştüğü mekan.
Bak.
Benziyor. Şurası da çok tatlıymış. Bak şuradaki ufak. Ha, çay yeri şurası.
Evet.
İçelim mi bir Japon çayı? Lan ne yapıyor orada? Hemen Arthur Morgan getir tüfeğimi. Girdi bak deliğe, gördün mü?
Gördüm göl.
Ha, evet göl burasıymış.
Şöyle bir ne kadar gözüküyor bilmiyorum. 55 dakikadır yürümüşüz. Dün de herhalde bir o kadar yürüdük, değil mi? Şeye giderken. Dün müydü, önceki gün mü? Önceki gündü galiba ya. Aynen.
Daha bile fazla yürüdük.
Aynen. 1,5 saat yürüdük, evet.
1,5 saat falan yürüdük.
Burada burası herhalde yeşillik bahçe arasına geçtik değil mi? Bu sefer daha çok yordu beni nedense.
Benim de evet ya. Ağırlıktan ağırlıktan. Çanta var ya.
Ha, çanta var, evet abi.
Ulan çantada 15 kilo taşıyorsun.
Doğru bak. Lan onu unuttum ha. <laughs>
Beni çanta mahvetti ya. Sırtım koptu.
Ondan dolayı olabilir. Sırtım terledi çünkü. Aynen ondan yoruldum ben. Abi deniz dalgalı ama hep böyle dalgalı mı mesela acaba? Sörf dükkanları falan var zaten.
Abi ya hep dalgalıdır ya.
Evet. Ama mesela biz Los Angeles'ta işte Miami Beach'te girmiştik denize. Orada böyle şeydi. Yani girdiğimiz zaman bu kadar dalgalı değildi yani. Girilebilir düzeydeydi. Şu an mesela bana desen ki Şile gibi, şuraya baksana.
İşte daha sakin lan bunlar.
Bak sörfçüler var şurada, görüyor musun ileride?
Var var yapıyorlar sonra.
Evet, yine kimsenin gelmediği. Neydi öyle ne bile şey, neydi o adamın adı ya? Gelip de görmediği yerlerdeyiz.
Ay adı dilimin ucunda.
Çok sakin değil mi gene buralarda? Burası üniversite bölümü arkadaşlar. Neydi? San Francisco ne üniversitesiydi?
State.
State Üniversitesi'nin hemen yan tarafındayız. Gelelim böyle biraz da bu tarafları dolaşalım dedik. Ama pek bir şey yok gibi böyle genelde gene sakin bir mahalle. Aynen. Kalabalık yerleri herkes gezer abi. Biz kültürünü öğrenmek için nerede fakir fukara mahallesi?
Hiçbir insan yok. Ne kültür? Hiçbir şey öğrenemedik ki.
<laughs>
İnsan bir şey görmüyorsun ki öğrenebilirsin.
Bir şey yok. Biz dedik üniversitenin etrafı birazcık daha şey olur filan. Oraları da dolaşalım ama işte bine bine böyle Uber'le oraya git, buraya git. En azından Pasifik'e git.
Oğlum nerede bu gençler ya? Üniversiteli gençler. İki genç görürdük.
Bugün mesela şey gördük.
Enerjimiz gelirdi.
Japonese Garden'da da gördük. Bir kız böyle mezuniyet elbisesiyle fotoğraf çekmeye gitmiş oraya böyle. Düğün pozu falan gibi pozlar böyle.
Mezun olmuşlar bugün evet.
Burada da birkaç tane gördük. Herhalde üniversitenin mezuniyet.
6 tane öğrenci gördük. 6 tane ya.
Evet.
Ya bu ne rahatlık ya. Çok sinirim bozuldu.
Üniversitenin <laughs>
<laughs> 6 öğrenci ne ya?
Biz sadece böyle arkadaş grubu toplansak zaten 10 kişi toplanıp yürüyoruz falan.
<laughs> He.
Bunlarda böyle bir değişik bir şeyi var. Sakin ama çok güzel. Beğendim. Buralar sanki böyle evler değil de üniversitenin şeyleri olur ya, yurtlar böyle öğrencilerin kaldığı öyle bir hava da var buralarda. Bak burada toplu konutlar. Bakalım biraz daha yürüyeceğiz zaten, bir saatimiz falan kaldı. Sonra eve yolculuk başlıyor. Evet.